Verimliliğe odaklı, istihdamı esnek ve güvencesizleştirilmiş bir şirket haline getirilmek istenmektedir. İstihdam ve personel politikalarının da özel şirket mantığıyla oluşturulması hedeflenmektedir. Veya özelleştirme gibi T P O'ya küçülme veya özelleştirme gibi bir saldırı geliştiği an bunun sorumlusu olarak sizleri T P O işçileri bu doğrultuda T P O Batman, Adıyaman, Trakya ve Ankara Ankara Genel Müdürlük'te bugün yarım hiçbir kararı tanımayacağız. Basın açıklamamızda da ifade ettik. Petrol İş, T P O işçilerinin bu programa dönük tepkilerini ve T P O'nun parçalanmasına ilişkin kaygılarını defalarca şirket yönetimine iletmiştir. Ancak T P O yönetiminin bu kaygı ve itirazlarımızı dikkate almadığı anlaşılmaktadır. Bütünsel dönüşüm programının geçen yıl yasalaşan Türk Petrol Kanunu sonrasında petrol sektörünün serbestleştirilmesiyle birlikte kamu kuruluşumuz T P O'nun da bir özel şirket mantığıyla yönetilmesi için hazırlandığı açıkça görülmektedir.
T P O bir süredir küçülüyor. Evet, rakamsal olarak baktığınız zaman, geçmişe doğru gittiğiniz zaman, on yıl öncesine gittiğiniz zaman yatırımların iki kat, üç kat arttığını görüyorsunuz rakamsal olarak. Ama T P O üretim bazında ve rezerv bazında küçülmeye başlamıştır. Bundan yedi sekiz sene evvel T P O'nun yıllık üretimi iki milyon tonun üzerindeyken iki bin on üç yılında T P O'nun yurt içi üretimi bir milyon sekiz yüz bin tona gerilemiştir.
Bütün bu işler, T P O'nun yaptığı işler kadrolu personel tarafından yapılırken yıllardır taşeronlaştırma adı altında, hizmet alımları adı altında T P O'nun işleri birilerine verilmekte, birilerine adeta iş yaratılmakta, adeta peşkeş çekilmektedir.